Bu sosyal medyacılarla benim başım belada, her şeyi yanlış anlıyorlar. Pek şahsiler, pek endividüeller, pek kendisiciler, şahsiyetçiler.
Evet yani.
Üzerine alınasıcılar.
Üzerine alınasıcılar.
Mesela. Türetemedim. Bravo.
Bravo, çok doğru, bravo. Tebrik ediyorum. Üzerine alınasıcalar. Yani burada çok şey yapıyorlar. Ben de bu sosyal medyayla uğraşıyorum. Yani doğal olarak uğraşıyorum. Çünkü bu yeni diye, güya tırnak içinde özgür diye herkes onlara dokunulmaz şey yapıyor. Fakat sosyal medyadaki üretimler, kaliteli üretimler dışında bir pornografi ve teşhircilik söz konusu.
Elbette. Tabii.
Korkunç teşhirci. Herkes teşhirci. Seni Instagram'da takip etmiyorum galiba. Takip edeyim bakayım ne olacak.
Tam olarak teşhircilikten ne anlıyoruz?
Her şeyi teşhir ediyorsun. Çocuğu teşhir ediyorsun, yediğin yemeği teşhir ediyorsun. Şimdi banyodan çıktım teşhir ediyorsun.
Aa evet, sistem buna zorluyor ama.
Bikinimi giydim teşhir ediyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun ama böyle mesela ne güzel güneş batışı diyorsun, kendini çekiyorsun güneş batışında.
Hı hı.
<laughs> Yani güneş mesela şey, o teşhircilik ve şahsiyetçilik. Şimdi onu felsefecilerin ya da sosyologların alanına girmek istemiyorum. O ukalalık etmek istemiyorum ama mesela bugün bir güneş tutulması, iki önemli olay. Türkiye'nin en önemli, en etkin simalarından, isimlerinden birini Halit abiyi yitirdik. En önemli olay budur.
Evet maalesef.
Bundan daha az önemli olay da benim için güneş tutulmasıdır. Hatta hiç önemli olmayan bir olay. Fakat sabahtan beri güneş tutulması dinliyorum. Yani güneş tutulmasının seninle ne alakası var ey şahsiyet? Ama o şahısla ilişkisini kurmak için diyor ki ben de oradan şey yaptım. Ben bu burçlara falan hiç ilgilenmiyorum ama hasbelkader işte Öküz burcu olacaktım. Koç burcu olmuşum. Bu Koç burcuna da diyor ki güneş tutulması sırasında diyor fiziksel görünümünüzle ilgili diyor çok diyor radikal bir değişiklik yapabilirsiniz diyor.
Ay yapsaydım bakalım ne olacak.
Hayır, fiziksel yani güneş tutulması sırasında insan üzerine alınıyor onu. Yani güneş tutulması sırasında hangi değişikliği yapabilirim fiziksel görünümümle ilgili? Mesela saçlarımı pembe mi yapayım? Ne aptalca bir şey. Bunu seni şahsileştiriyor. Yani güneş tutuluyor ve sen.
Evet. Sıradaki şey astrologlar.
Evet sen.
<laughs> Sosyal medyacılardan sonra.
Ve sen orada bu.
Hazırda canlıyken.
Ve herkes şunu anlatmaya başlıyor. Vallahi güneş tutulmasından çok etkilendim. Senin şahsın kimsenin umurunda değil. Güneş zaten senden çok fazla büyük. <laughs> Gezegenler senden çok fazla büyük. Sistem senden çok fazla büyük. Sen gayet ehemmiyetsiz bir şeysin. <laughs> Ve o güneş tutulmasının lütfen üzerine alınma.
Ama şöyle bir şey olabilir mi Okan abi? Mesela yılbaşı da bir bahanedir ya hani. Yani bir şey kutlama bahanesi, bir değişim bahanesi.
O senin kendi hatıratın.
Bir şey.
Yılbaşına nasıl girdim? Yatakta, sofrada, sevgiliden ayrılmış, sokakta, taksi bulamadan filan. O kendi hatıratın senin.
İşte artık bunu artık kişisele indirgediler. Çünkü herkes...
Güneş tutulmasında neredeydik?
Ama şöyle Düşünüyor olabilirler. Yani bugün güneş tutulması başlıkla ve insanlara bir şey yaptırdığını düşünüyorlarsa o yazılara mesela inanmasa bile şey diyebiliyor.
Basın
Evet ya ben kendimle ilgili bir değişime ihtiyaç duyuyorum deyip güneş tutulmasını başlık yapıyor olabilirler. Bu ara çok fazla bahane ihtiyacı olduğu için insanların en ufak böyle yıldız kaydı, yıldız kayınca işte efendim spora başlayacaksınız. Aa ben spora başlamak istiyordum zaten deyip kendilerine ufak tefek bahane başlıkları yaratıyor olabilirler.
Evet. Twitter'da değil, Instagram'da beni takip ediyor musun?
Ediyorum tabii.
Ne görüyorsun bende?
Oyununuzun afişini gördüm efendim.
Afiş. Afiş.
Tabii.
Bende afişten başka bir şey yok.
Evet yok.
Sende de yok.
Yok.
Sende de yok. Sabah kalktım, kalçamı çok beğendim gibi bir şey yok sende.
Ama bu da yani mesela mağaraya da öküz çiziyorlardı. Bak ben bunu vurdum. Ben ölünce benden sonra gelen mağaraya, ki ömür boyu herkes mağarada yaşayacak zannediyor o dönem kafalar. Diyor ki ben bu öküzü buraya çizeyim de övüneyim diyor. Mesela vurduğu şu kadardır, o oraya bu kadar çizmiştir.
Ya onu sen görmedin mi?
Aynısını Instagram'da devam ettiriyorlar.
Kim anlattı geçen gün? Öküz çizmelerinin nedeni şu diyor.
Neymiş?
Çok ikna olmadım ama diyor ki mağaraya diyor öküz çizmelerinin nedeni diyor. Hani aralarında sen de ressam ol bari deyip de o da çizecek bir şey bulamadığı için <laughs> öküz çizmiyor.
Ha.
Yani ressamlık ya da resim <laughs> diye bir şey yok.
Tamam neymiş?
Yazıda mağaralar depoymuş abi.
Tabii yok.
Adam öyle anlatıyor. Çok önemli bir adam anlatan. Öyle anlatıyor. Mağara depoymuş. Çünkü bunlar avlanmaya gidiyorlar ya, avcı toplayıcı filan. Bizi bütün genetik kodlarımızın filan yazıldığı zaman avcı toplayıcılar gidiyor mesela ava çıkıyorlar.
Evet.
Çok öküz öldürmüş. Ne olacak o öküzleri? Bunlar avcı toplayıcı artık mağaradan çıkmışlar. Yani biz şey olarak algılıyoruz onu.
Ha, mağaraya, yaşadıkları yere çiziyorlar.
Hani mağarada can sıkıntısından hani geceleri oturuyorlar ya sobanın başında kestane falan filan.
Ha.
Büyükler masal anlatır, ateş başı falan filan, biz şöyle değerlendiriyoruz yani. Mağarada ne çizsin? Çiz, ne çizeyim? Ondan sonra öküz çiz. Ne var? <laughs> Onda herhalde şey, benim portremi çiz filan diye bir şey yok.
Ben de hava atmak için yapıyorlar zannediyordum mesela.
Öküz öyle bir şey yok. Mağarayı depo olarak kullandıkları için öküz çiziyorlar.
Ben can sıkıntısı diye düşündüm.
Ne pis insanlarız. Depo olarak kullanacak kadar avlıyorlar yani.
Fakat hayır, depo öküzleri depoluyorlar
İhtiyaçtan fazla yani.
Bir dakika abi, öküzü depoluyor.
mağaraya. Öküz çiziyor. Kaç öküz?
Ha.
Kaç öküz var? Fakat tam olarak kavrayamadım. Yani çünkü öküz yazamıyor.
Kaç öküz mü çiziyor o kadar?
Niye öküz çiziyorsun? Öküz yazsana. Yani kaç öküz depoladık.
Yazı yok.
<laughs> Ondan sonra şu kadar öküz. Öküz yazamadığı için, çünkü yazı bulunmamış. Yazı çok sonra bulunuyor. Ondan sonra kaç öküz? Onu tam kavrayamadım. Yani siz belki yardımcı olursunuz. Kaç öküz varsa matematik de yok. <laughs> Yani bir tane öküz çizip çarpı 3 yazamayacağı için <laughs> 3 tane öküz mü çiziyor? Öyle bir şey var. Bir de avladı mı da herhalde avladı mı?
Yani koca mağaraya da 3 öküz için mi depo yaptılar acaba?
Ya birisi öyle bir şey dedim, çok mantıksız.
Acaba şey de olabilir mi? Yani caydırıcı olarak hani benim mağarama gelme, ben öküzü öldürdüm bak hani senin de hakkını alırım falan diye
Çok mantıksız değil ama biraz olabilir. Yani tam kavrayamadım. Yani şu anda tamamen bir salak
Entrika bana bak.
caydırıcı bir
olarak konuşuyor olabilirim yani.
<laughs> Bana tamamen şey gibi geliyordu işte. Bugünün Instagram'ı gibi geliyordu o günkü resimler.
Bravo. İşte al.
Hava atmak için böyle. Oh çizdim bak bunu öldürdüm.
İşte al. Instagram tam buraya gelmek istiyordum. Şimdi biz şey yapamıyoruz biliyorsun. Sen gerçekten YouTube'da artık uzmanlaştığın için sen şey yapıyorsun ama biz Medya arkası, hani eskiden programımızın çok sana de, bravo sana törenle teslim ettiğim medya arkasını yapamıyoruz çünkü telif.
Bana devrettiğin. Evet. Evet. Sosyal medya arkası var. Onda da linç geliyor.
Telif şu, YouTube kesiyor falan filan. Fakat biz sosyal medyayı şey yapabiliyoruz. Zaten medya arkası yapmaya gerek yok. Kimse çünkü oralara bakmıyor. Fakat sosyal medya çok garip gidiyor. Yani şöyle garip. Aslında televizyonda hazırlanılmış şeyleri sunuyoruz. Bir Seda Sayan programı bile, Allah esirgesin beni, ne zaman <laughs> hakkında bir şey söylersem başıma bir bela geliyor. Seda Sayan programı bile hazırlanılmış ve sunulmuş bir şeydir. Halbuki sosyal medya tamamen içgüdüsel olarak ilerliyor. Ne güzelim değil mi çat? Koyayım mı? Koy, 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 koy. Bir de etrafta da koy koycular var. Koy, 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 koy. Çok güzel koy. Koy, koy koycular.
Benim bütün ekip.
Ondan sonra böyle bir şey. Şimdi bu sosyal medyada düğün mevsimindeydik biliyorsun.
Öyle oldu, evet.
Düğünler oldu. Bu düğünlerle şöyle oldular. Yani aslında evlenmediler. Ben evlendiklerine inanmıyorum. Çünkü bu kadar hazırlanılmış, bu kadar danslarla, manslarla falan filan düzenlenilmiş, koreografi yapılmış bir şeyin evlenmek olmasına imkan yok. Bu başka bir şey. Bu mesela bir opera olabilir, tiyatro olabilir, sinema filmi olabilir, herhangi bir mizansen olabilir.
Ayin.
Çünkü bana tamamen mizansen olarak geliyor. Bir evlilik olarak gelmiyor bunlar.
Ama neden Instagram'dan önce de böyle değil miydi?
Hayır, değildi. Şimdi bambaşka oldu. Bak.